Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun tatilden yepyeni görüntülerini getirdim. Arkadaşlarıyla birlikte Bodrum'da tatil yapan güzeller güzeli oyuncumuzdan yepyeni kareler geldi. Gün boyunca sahilde şezlongundan kalkmadı. İşte sizler için Afra Saraçoğlu'nun bugünkü tatil görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.